Bu burada da dayanacağı bir ay kırk beş gün. O zamana kadar satılmasa biz fiyat aramıyoruz. Biri gelsin götürsün yani. Kimsenin rahatsız olmayacağı bir yere dökeceğiz. Bu şimdi burada koku yaydı mı köyde mahalle bu sefer rahatsız olur. Türkiye'de soğan çıkıyor. Dışarıdan soğan getirtiyorlar. Bunu sanki bilinçli yapıyorlar. Yani bir düşman bunu yapmaz. Soğan satılacak pahalı diye e, Türkiye'deki soğanın ihracatını yasaklıyorlar. E, Türkiye'nin soğanı çıktı diye bu sefer dışarıdan soğan getiriyorlar. Yani bunun anlamını bilmiyorum. Bir düşmanlık. Bu bir düşmanlık. Başka bir şey değil. Yani pahalı diye, ya pahalı diyelim ki üç bin liraya gidiyor. Farz edelim. Ya bizden gelsinler beş yüze götürsünler. O değil. Ha diyelim ki üç, üç liraya gitti soğan. Ya bir evde dört kilo bir ay gider. Ya üç liradan dört kilo ne yapar? Ya on iki lira verdi mi bir ay bir şey olmaz vatandaşa. Ama ben öldüm. Ben öldüm. Yani enflasyon düşsün diye. Enflasyon soğanla düşmez. Enflasyon düşecekse şekeri düşür, yağı düşür. Yani halkın temel gıda maddesi, bu da temel gıda maddesi de bu, bu enflasyon, bu arz talep meselesidir. Mazot gübre desteği var. Bana kavuşmadan sulama birliği gitmiş el koymuş. Çiftçiyle uğraşmasınlar, çiftçiyle savaşmasınlar. Çiftçiyi mahvetmesinler. Çiftçiyi mahvettikleri sıra zaman e, çiftçi de vazgeçecek yani bu işten. Ben vazgeçerim de içinden çıkamam. Bankanın borcu var, gübrecinin borcu var, petrolün borcu var. Yoksa ben vazgeçerim.